Selam dostlarım, Oyun Yılanı TV kanalına hoş geldiniz. Evet beyler, kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Kargaşa. Günümüz Alasat ölümünden 8 saat sonra. 4. gün. Kuzey Azerbaycan. Soap. Soap oynuyoruz.
Ignore that load of bollocks. Their counterattack is imminent. Spread out and cover the southern approach. Sir, they're slowly coming up the hill. Just say when.
Gaz var. Price var. Ve çavuş. Ne oluyor lan? Bakalım. Biz de eğilelim madem.
Do it. Kaboom. Nice shot, mate.
Lan ben nereden yiyorum? Dur bakayım. Şunu bir çekeyim.
Squad, hold your ground. They think we're a larger force than we really are.
Allah Allah.
Copy.
Hayvan herif ya. Bozuk halıları öldürmeye çalışırken vuruyor. Ölmedi o. Var mı başka? Füze gibi bir şey geliyordu.
They're putting up smoke screens. Mac, do you see anything? Not much movement on the road. They might be moving to our west.
Ha.
They're targeting our position with mortars. It's time to fall back. Right, so get to the minigun and cover the western flank. Go.
Bak tarafında koş.
Falling back.
Koşalım hemen.
3, on the move. 3 here. 2's in the far eastern building. We've got the eastern road locked down.
Nerede lan minigun? Bu mu? Ha. Oyda etrafı yıktılar resmen.
So, get to the minigun, move! It's attached to the Helicopter.
Helikopter geliyor. Lan peynir ekmek gibi gidiyorlar valla.
Heads up! Bloody hell, there's a lot of helis, isn't it? So, fall back to the tavern and man the detonators. The rest of us will keep them busy from the next defensive line. Everyone move. So, get off the minigun! We're falling back!
İyiydi kocam ya. Zevke gelmiştim ne güzel.
So, use the detonators. There's four of them in the tavern. Move!
Bunlardan döşeyelim ya. Nereye gideceğiz?
The detonators are on the second floor of the tavern. Check your compass and move. We're trying to hold them off.
Bunları patlat diyor. Bizde burada kimse yok ki, varmış. Oğlum herifler çok kötü bastı. 11-12 metre diyor. Bundan patlat.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit.
Ya arkadaş.
Mac's in trouble. So, get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks.
Hangisine tutunacağımı karar veremedim resmen.
Use the javelin in the barn. Fall back to the farm at the top of the hill.
Javelin diyor.
Let's go, now.
Oyuna geri çekiliyoruz bakalım. Al. Şuraya da bir tane koyalım.
So, the javelin's in the barn. Move, move!
<clears throat> Hocam ben de yapmaya çalışıyorum onu zaten. Ama aynı anda da tuzak koyuyorum yani. Daha ne yapayım? Şu evin içinde sanırım. Heh, gel lan buraya. Kilitleme gerekiyor. Benim sabit bir yere çıkmam lazım. Ya yok artık arkadaş. Nereden gördün de vurdun?
Tamam. O da gitti. Biri de şurada sanırım. Onu buradan göremiyorum da. Şuradan çıkıp bakalım. Valla bir şeylere kilitlendim de neye kilitlendim emin olamadım. Bir tane daha var orada. Tamam. Var mı başka? Alayım bunu tekrar. Şeyler gelene kadar da dayan diyor.
Bravo 6, this is Falcon 1 standing by to provide close air support. Over.
Hava desteği.
Bravo 6, this is Griffin 2-7. We've just crossed into Azerbaijani airspace. ETA is 4 minutes. Be ready for pickup.
Şuraya doğru vuralım ya hava desteğini.
Roger that. We're coming in hot. Bravo 6, the LZ is too high. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm. We're picking up SAM sites all over these mountains.
Güzel.
Bravo 6, we're getting a lot of enemy radar signatures. Try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock-on, over. Oh, he's got to be taking a piss! We've just busted our asses to get to this LZ, and now they want us to go all the way back down? Forget it, Gaz. We've got to get to the new LZ at the bottom of the hill, now!
Göremiyorum ki hiçbir şey. Hah.
So, take point, go!
Swap. Ne dedi? Geri mi döneceğiz şimdi? Hayda.
Target confirmed. Stand by for airstrike. Bravo 6, be advised. We're going to come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to LZ Foxtrot at the base of the hill.
Herif ağzıma roket attı, roket.
Out. Everyone, head for the landing zone.
Nasıl gideyim ben?
It's our last chance.
Dur.
Move!
Emmi yar yar. Geri püskürteceğiz bunları. Ay Allah seni. Lan böyle şanssızlık mı olur lan? Merminin tam biteceği zamanı buldu.
Bravo 6, be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have 3 minutes before we have to leave without you. Over. We're gonna get left behind. We've got to get to the landing zone.
Allah Allah dedim, daldım valla. Bizim ekipte bir gelirse süper olur.
Ya sen nereden çıkıyorsun abi ya? Pardon çavuş. Benim şu eve dalmam lazım artık. Şunu ver. Daha iyi.
We got 2 minutes, over. Copy that. We're on our way. We've got to break through their lines to reach the LZ. Keep pushing downhill. Let's go, let's go. Come on, let's get down the hill.
Vallahi ben koşuyorum. Zaten süre az kaldı. Çok az kaldı. Ah, kötü oldu. Yakalandık. Aşağıdan gidiş falan var mı? Var. Lan nereden gördün sen ya?
90 seconds to dust off. Roger that. We're coming in hot.
Destek lazım. Nerede bu hava desteği? İşte bu iyi oldu.
1 minute to bingo fuel. Get to the bottom of the hill! Move, move!
<laughs> Neredesiniz la 2 saattir?
You guys need to ride out of here. Get on board. Move, move, move. Let's go, let's go. All right, we're all aboard. Go, go.
Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin 2-7. We got him and we're coming home. Out.
Well, we got that bastard.
Ortak görev.
Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate.
Imran Zakhaev, huh? Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
Well, I got a plan to find him.
I'm listening. Daddy's boy.
Zakhaev's son, commander of the ultranationalist forces in the field. Rotten apple doesn't fall far from the tree. The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
And the little punk will know how to find Zakhaev.
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
Babaların günahları. Evet dostlarım. Bu da yeni bir senaryomuzdur. Hemen bunu kapatıp yeni bir video kaydı açıyorum. Görüşmek üzere.